Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Benim ismim Burak Kılıçgil. Bugün sizlere e-ticaret mağazalarının ve aslında ulusaldaki büyük şirketlerin kullandığı pazarlama sistemleriyle biz kendi Shopify Dropshipping mağazalarımızı nasıl ölçekliyoruz? Aslında Shopify mağazalarının arkasında yatan veri bilimi, kullanılan sistemler nelerdir? Bunları anlatıyor olacağız. Hemen videoya geçelim. İlk olarak geldiğimizde burada bizim A A R R R modellemesi dediğimiz bir sistem var. Şimdi bu modellemenin amacı şu. Bizim müşterilerimizin hitap ettiğimiz yerlerde aslında onların karşılarına çıktığımızda onlara kendimizden bir şeyler vermemiz gerekiyor. Ürünümüzden bir şeyler vermemiz gerekiyor ve hizmetlerimizi güzel pazarlamamız gerekiyor. Peki bunları biz rastgele mi sıralıyoruz? Yani işte biz bugün işte bir ürün bulalım, hemen reklama çıkalım ve mükemmel satışlar yapalım sisteminde tabii ki hani bunu deneyenler de vardır aranızda. Tabii ki bu sistem aslında çok başarılı bir sistem değil. Fakat asıl olarak büyük şirketlerin, büyük şirketler dediğim şirketler Facebook, Amazon, Airbnb gibi, birazdan da örneklerine geleceğiz. Şirketlerin aslında bu modellemeyle nasıl satışlarını arttırdıklarını ve nasıl satışa başladıklarına kadar aslında kullanılan bir tablo modellemesi bu. Bu pazarlamanın aslında en temelinde kullanılması gereken sistemlerden bir tanesi. Bunları da beş adımda aslında biz inceliyor olacağız. Zaten bu adımlarımıza şimdi gelecek olursak hemen acquisition adımımızla başlayabiliriz. Şimdi acquisition adımı, burada bizim amacımız potansiyel müşterilerimizi web sitemize nasıl çekeceğimize karar vermek. Biz potansiyel müşterilerimizi web sitemize nasıl çekeceğimize karar vermemiz demek aslında şu. Öncelikle burada bizim bazı sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Yani kendimize ve müşterimize doğru sorular sorup kendimize ve müşterimize doğru cevaplar vermemiz gerekiyor. Peki nasıl bir soru mesela? Örnek verelim, buradaki bu ekrandaki örnek üzerinden ben direkt size anlatabilirim bunu. Mesela ürün veya hizmetlerinizle ilgili olarak müşterileriniz ne istiyor? Yani biz bir ürün satarken örnek verelim. İşte bugün reklam kütüphanesine girin. Klasik işte Shopify Dropshipping mağazalarını tespit etmek çok zor olmaz. Çünkü herkesin kullandığı sistem aynı. Hani A V M gibi mağazalar oldu artık tüm bu Shopify Dropshipping mağazaları. İşte belli bir ürünün materyalleri yazıyor. İşte başlık, ürün, işte şu bu vesaire. Hop reklamdayız direkt. Şimdi bunu gördüğümüzde biz direkt hani ya bir mağazayı gördüğümüzde ya da bir reklamı gördüğümüzde bu direkt ya Shopify Dropshipping reklamı ya da Shopify Dropshipping mağazası diyebiliyoruz. Peki bunu dememizdeki aslında biz, bizim bunu diyebilmemiz insanların yaptığı yanlışlardan ve kopyalama sisteminden geçiyor. Peki bu kopyalama sisteminden sıyrılıp re- rekabette biz nasıl kalmamız gerekiyor? Şu an yurt dışında C C P M'ler ortalama otuz dolarlardan başlıyor. Şimdi bunları biz daha aşağı çekmek için bazı sistemlerde değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bu daha fazla reklam bütçesi harcamaktan mı geçiyor? Yoksa aslında harcanan reklam bütçesini daha verimli kullanmaktan mı geçiyor? Bana sorarsanız bu her zaman harcanan reklam bütçesini daha verimli kullanmaktan geçiyor. Çünkü aslında baktığımız zaman direkt bir ürüne bir milyon dolar reklam verelim diye bir sistem kullanmıyoruz.
Biz her zaman örnek verelim Shopify mağazalarımızda reklamlarımızı beş dolardan başlatıyoruz. Bu yüzden bir ürünün reklamı çıkılacaksa ve bu ürünün bir pazarlaması yapılacaksa her zaman ilk olarak müşteriler bizden hizmetlerimizle veya ürünlerimizle ilgili ne istiyor? Yani biz nasıl bir problemi çözüyoruz? Biz müşterilerin ne işine yarıyoruz? Şimdi biz reklamlarda bu işte bahsettiğim A V M gibi olan Shopify mağazalarının sorunlarından o bahsettiğimiz sorun hepsinin aslında örnek verelim kullandığı şey şudur. Ürün açıklamalarını yazarlar, materyallerin özelliklerini yazarlar vesaire vesaire. Fakat reklamları daha iyi giden mağazaları ve satışları daha iyi ölçeklenmiş mağazaları kontrol ettiğimizde genelde karşımıza çıkan bizim şu oluyor. Bir müşteriye satılan ürünün içeriğinin materyalinden ziyade müşteri bunu satın aldığında nerede kullanacak? Burada aslında bizim mesajımızın çok net olması gerekiyor. Örnek verelim. Biz mutfakta bir robot satıyoruz. İşte havuç doğramaya yarayan bir robot veya soğan doğramaya yarayan bir robot. Müşteriye bunu işte sekiz bıçaklı, işte bıçakları çok keskin vesaire diye satmaya kalkıştığımızda müşteri bunu satın almayabilir. Fakat artık siz yemek yaparken ellerinizde kokular olmayacak dediğiniz zaman müşterinin bunu satın alma ihtimali her zaman bir adım daha yukarıya çıkar. Aslında biz burada reklamlarımızın temel satış ünisini kuruyoruz gibi bir sistemden başlıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Peki burada biz bu mesajı, ilk sorumuzun cevabını karışık verdiğimizde ne yaşıyoruz? Müşteri bu sefer aslında ya işte acaba benim bir işime yarar mı? Hani biraz daha düşünsem mi gibi soru deryasına kapılmış oluyor ve bu yüzden aslında biz sunduğumuz faydayı vurgulayamıyoruz. Ve aslında bizi reddetmesi daha kolay bir hale geliyor. Burada bizim yapmamız gereken şey aslında teklifimizi güçlendirerek müşteriye o çözülen problemi direkt olarak yansıtabilmek. Bunu yapmak çok önemli. Bu birinci adımımız. Şimdi burası dediğimiz gibi aslında bir edinme adımı. Aslında Dropbox şirketi müşterilerine sunduğu bu landing page sayfasında basit ve yalın bir dil kullanmalarındaki temel nokta şu. Eğer burada Dropbox'ı arkadaşınıza tavsiye ettiğinizde siz ekstra bir depolama yeri kazanıyorsunuz. Arkadaşınız da ekstradan bir de- depolama yeri kazanıyor. Şimdi burada ne kadar çok arkadaşınızı üye olarak getirdiğiniz zaman aslında bu kadar bir yer kazanmış oluyorsunuz. Aslında burada gördüğümüz basit bir landing page sayfasıyla Dropbox şirketi on beş ayda yüz binden dört milyon kullanıcıya çıkarak yüzde üç bin dokuz yüz gibi bir rakamda yükselme sağlayabiliyor. Bu gördüğünüz gibi sadece bu landing page ve bu teklifle gerçekleşiyor. Dropbox şirketi önceden kötü bir şirket miydi? Bunu yapmadan önce? Hayır. Fakat yüz bin kullanıcının onu bilmesi aslında Dropbox'ın bir hatası değil. Sadece pazarlamasını bir üst seviyeye geçirmesi için kurulan bu sistemlerden geçiyor. Yani yüzde üç bin dokuz yüzlük büyüme mükemmel bir oran ki bunu sağlayabilmek de bu sistemlerin aslında temelinden geçiyor. Bu yüzden müşterileri web sitemize nasıl çekeceğimiz dediğimiz bu adımda siz de kendi referanslarınızla bir satış hunisi kurabilirseniz bu satış hunisini müşterilerin reddetmesinin aslında çok bir ihtimali kalmıyor. Şimdi peki sadece bu adımla mı tabii ki bu sistem gerçekleşiyor? Hayır. Hemen diğer adımımıza geçelim.
Burada bizim yaptığımız şey potansiyel müşterilerimizle bağlantıya geçme yeri. Yani müşterilerimiz aslında gelen ziyaretçiler ve müşteriler birinci adımda neydi? Mağazamıza geliyordu ya da işte page sayfamıza, yönlendirme sayfasına geliyordu. Peki asıl nokta şu. Şimdi müşterileri tamam buraya işte referans sistemleriyle vesaire çekiyoruz. Çektikten sonra müşterileri biz burada nasıl aktifleştiriyoruz? Yani üye olarak ya da işte bir ziyaretçi olarak nasıl satın almalarını aktifleştiriyoruz? Burası aslında bir önceki adımla benzerlik gösteren fakat çok farklı olan bir yer. Şimdi biz neydi? Müşterilerimizi davet ettik. Şimdi artık onları bağlamamız gerekiyor. Peki bizimle etkileşimlere geçer veya satın alırlarsa nasıl bir deneyim yaşayacaklarını müşterilere hissettirmemiz gerekiyor. Bu sizin aslında sürekli biz şeyden bahsederiz. İşte dünyanın en iyi hastanesini kurun, milyonlarca dolar para harcayın. Fakat içerisinde kullanılan doktorları dışarıdaki müşteriler bilmezse hiçbir müşteri oraya hasta olarak gelmeyecektir. Fakat aynı senaryonun tam tersi de geçerli. Biz milyonlarca dolar reklam harcayalım, hastanedeki doktorlar çok kötü olursa gelen hasta kötü bir memnuniyet deneyimi yaşayacak. Burada bizim reklamlara değer verdiğimiz kadar aslında müşteri deneyimine de değer vermemiz gerekiyor. Çünkü müşterilere biz aylık abonelikler satarak müşterilerimizden biz aldığımız L T V dediğimiz yani ya yaşam boyu değer bizden hayatları boyunca sürekli bize gelmelerini sağlayabiliriz. Bu verdiğimiz örneklerden de belirli aslında. Bir e-ticaret mağazasından tutun bir hastaneye kadar tüm aklınıza gelen satış geçen yerlerde kullanılan sistemler bunlar. Şimdi burada müşteri deneyimini iyileştirmek gerekiyor. Yani müşteri web sitenize geldiğinizde bir sorun yaşıyor mu? İşte müşterilerden diyelim siz karışık bir ürün satıyorsunuz ya da kullanımı zor bir ürün satıyorsunuz. Müşteriler bu ürünü satın aldıkları zaman satış sonrasında ürünü nasıl kullanacağını biliyor mu? Yani bunları bu adımda bunları listelemeniz ve bunları mağazanıza eklemeniz gerekiyor. Diyelim çok karışık bir ürün satıyorsunuz. Bir kullanım kılavuzu tarzında bir P D F hazırlayıp web sitenize ekleyebilirsiniz. Ya da diyelim işte daha o, teorikte hani güzel görünen fakat pratikte kullanılması işte parçalı ya da işte daha varyantlı bir ürün sattığınızı düşünürsek de burada bir e, video örnek verelim. İşte bir bu ürün şöyle kullanılır, işte şu şekilde açıyorsunuz, şu şekilde kurulumlarını yapabilirsiniz gibi videolar bu sistemde aktivasyon adımına e, fayda sağlıyor. Bunları da yapmamız gerekiyor. Peki biz burada bunları yaparken tabii ki aslında e, müşterilerimizi biraz beslemeye çalışıyoruz. Yani müşteriden bir şey almadan hala verme aşamasındayız. Çünkü şu an müşteri hala bizden aslında bir satın alım yapmadı. Biz bunları yaptıktan sonra aktivasyon adımının sonunda müşteri bizden bir aslında satış, hani bir bütçe vermiş oluyor bize, bir, bir para vermiş olacak bize. Peki şimdi burada soru olarak eğer e, tamamen nasıl bir sistem olacağını düşünüyorsak tamamen aslında müşterilerin bu kafasındaki soru işaretlerini düşünün. Bunları listelerken bu tabloyu kendi şirketiniz veya kendi dropshipping mağazanız için kurarken kendi sattığınız ürününüz ve bu işte sürekli bahsettiğimiz başlarda potansiyel nişinizi belirlerken persona çıkartırsınız. Yani hangi müşteri grubuna nasıl bir satış yapmak istediğinizi.
Bu persona grubunun aslında sorunlarını bir listeleyin, yaşadıkları sorunlara sizin çözümlerinizi bir listeleyin ve bu sorunların çözümlerine ulaşırken müşteriler size hangi soruları sorabilir? Yani kafasında müşterilerin soruların cevapları bulamadığında nasıl bir hayal kırıklığı yaşıyorlar ve bu, bunun sonucunda sizin ürünlerinizi kullanmaktan vazgeçiyorlar. Bunun olmamasını sağlamak için ne yapmanız gerekiyor? Aslında tamamen bu aktivasyon adımını kurgulayabileceğimiz şey bu. Hani başka bir örnek vermek gerekiyorsa günün belli saatlerinde siz diyelim e-ticaret yapıyorsunuz. Günün belli saatlerinde de mecburen zaten bilgisayarda aktif oluyorsunuz. Peki siz bilgisayarda aktif olmanız müşterilerin bir işine yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Fakat bunu siz müşteri destek hattı olarak, yani canlı destek bu butonu olarak web sitenize bir canlı destek koyarsanız ve sizin aktif olduğunuz saatlere şu, şu saatler arasında buradan size cevap verecek verilecektir gibi bir açıklama yazarsanız bu sefer sizin müşterilerinizle aktif olduğunuz saatlerde sadece onlar için arka planda çalışmak yerine müşterilerinizle diyalog halinde kalarak da bir aslında görüşme sağlayabilirsiniz. Bu da müşterileri tabii ki beslediği için aslında potansiyel müşterilerin bilgilerini pasif bir şekilde toplamak yerine hedefli giden bu mesajlarla insanlarla bağlantıya geçebilirsiniz. Yani chatbotlar sayesinde mail alabilirsiniz, isim soyisim alabilirsiniz, numara alabilirsiniz gibi. Hani aslında sağ sadece ödeme sayfasında müşteri datası toplamak yerine zaten web siteye geldiğinde bir data bırakıyor. İkinci data olarak da sizin bu chatbot sisteminde bir data kurgusu yaparak müşterilerden maksimum bilgiyi çekmeniz için önemli bir fayda. Geldiğimiz adım üçüncü adımımız retention adımı. Burada en önemli olan şey müşterilerden sürekli geri bildirim alabilmek. Yani geri bildirim almaktan kastımız ne? Müşterimiz diyelim ki ben bir ürün satın aldı. Bu üründen artık e, müşterinin satın aldıktan sonra bağlantısı bitmemesi gerekiyor. Müşteriyle sürekli bağlantıya geçmemiz gerekiyor. Mailler, S M S'ler, anketler, canlı de- destek demiştik. Burada da satış sonrası bir destek hattı gibi. Bunlarla aslında biz burada müşteriyi yakalamaya çalışıyoruz. Burada <clears throat> sürekli olarak onlar da iletişim halinde kalmanın aslında faydalı olmayacağını düşünebilirsiniz. Ya işte zaten müşteri bize bir kere para verdi. Ya artık bizden para verdi ve ürününü aldı. Biz ona daha ne yapacağız gibi düşünebilirsiniz. Burası kazandığımız müşterileri nasıl elde tutabilir mi hesapladığımız bir yer aslında. Şimdi bir müşteri sizden bir kere satın aldıysa ve genellikle biz hani Shopify Dropshipping yaparken niş mağazaları kullanıyoruz. Niş mağazasıysanız eğer, diyelim mutfak sektöründesiniz. Mutfakta sattığınız bir ürün varsa bu ürünün bir sürü de varyantı var. Diyelim siz doğrayıcı satıyorsunuz. Doğrayıcının yanında örnek verelim düzenleyiciler, baharatlıklar, işte mutfakta diğer alanlara hitap eden birden fazla ürününüz var. Bir müşteri sizden bunu satın aldıysa ürünlerinizi satın almaması için hiçbir sebep yok. Ki güzel bir müşteri deneyimi süreci kurguladıysanız eğer mağazanızda, biz sürekli işte şundan bahsettik. Çok para harcayalım, içerisi kötü olsun ya da içerisi iyi olsun, az para harcayalım. Şimdi ikisinin de olmaması gerekiyor. Dengede olması gerekiyor. Hem ortalama bir para harcayıp reklam yapmamız gerekiyor. Hem de ortalama ve ortalamanın üstünde bir kullanıcı deneyimimiz olması gerekiyor ki gelen müşteriyi de memnun etmeden göndermeyelim.
Şimdi burada aslında retention en önemli kurgularından birisi. Şimdi tatmin edici olmanız sizin faydanıza şu yönden sağlıyor. Siz sürekli reklam verdiğinizde bir sermaye yakıyorsunuz aslında. Bir bütçe harcıyorsunuz. Ve bütçeyi veri olarak, müşteri olarak geri topluyorsunuz. Ekipleriniz, yani şu an Shopify Dropshipping yapan on kişiyle konuşun. Belki dört ya da üçü bu sistemi kullanıyordur. Kalan yedisi veya altısı bu sistemi kesinlikle kullanmıyordur. Çünkü biraz zahmetli, biraz düşünmeye yönelik soyut bir konu olduğu için burası. Herkes bunun üzerinde ya zaten çok kolay bir adım ya bu hani cümlesiyle beraber devam ettiği için bunları yapmıyor. Siz bunları yaptığınızda reklam parası harcamadan aslında o insanlarla rekabet olabiliyorsunuz. Tabii ki bu müşterileri elde tutabilmek için sürekli olarak her içeriği sağlamanız gerekiyor ki hani kusursuz bir onboarding de deneyimi kazansın müşteri. Burada hani ne, neler yapabiliriz dediğimizde önemli olan şey aslında müşterilerle bağlantıya geçebilmek. Satış sonrası bir mail destek hattınız olabilir. Bir WhatsApp destek hattınız olabilir. Gün içerisinde bu bahsettiğimiz işte bir mesai saati oluşturduğunu örnek verelim. Bu mesai saatler arasında müşteriler size, satın alan müşterileriniz oradan sizinle bağlantıya geçebilsin. Diyelim ürününüzün kullanımı zor. Kullanımı hakkında size sorular sor sorabilsin. Ya da işte müşterinin bugün satın aldı. Siz bir hafta sonra müşteriye mail üzerinden bir anket gönderin. Üründen memnun musunuz? Ondan sonra bu müşteri artık sizi yavaş yavaş tanıdığı için, yani reklamda gördü. Hatta reklamda birkaç kere gördü. Sitenizi gördü. Hani sayfalarınızı inceledi. Size para verdi. Sizden ürün aldı. Zaten tanıyor. Artı bunun üstüne bir deneyim hizmeti sunduğunuzda sizin artık arkadaşınız gibi. Yani o alışveriş sürekli sizden yapması gerekiyor. Hani başka bir mutfak ürünü alacağı zaman ya benim şöyle bir mağazam vardı diyen bir sürü insan var. Hani biz de artık hani sistem olarak öyleyiz. İşte bir kıyafet alacağımız zaman ya da bir saat alacağımızda, bir, bir yeni bir ürün alacağımızda daha önceden bizi memnun eden mağazalara direkt gidiyoruz. Yani niye uğraşalım ki yeni mağazaları keşfetmekle? Yeni mağazaların bizi keşfetmesi gerekiyor. Hani müşterinin böyle bir sistemi olduğu için hani sadece markanın yapması gereken şey kendini ve ürünlerini güzel bir şekilde keşfettirebilmek. Ekstra olarak da bu aslında müşteri memnuniyetini arttırırken müşterinin sizi çevresine de anlatmaya başlamasını sağlar. Bir de ekstra olarak peki buradaki müşterilerin anketlerini toplamak ne işinize yarayacak? Şimdi müşterilerden siz geri, geri bildirimler alıyorsunuz. İşte ürünün mesela şurasında bir sorun var, burasında bir sorun var. Dropshipping yaparken bir yerden sonra biz bu ürünleri zaten stoklu sisteme geçiriyoruz daha fazla kar edebilmek için. Şimdi peki bu stoklu sisteme geçirdiğimizde müşterilerden aldığımız feedbacklere göre biz bu üründeki eksikleri de giderebiliriz. Üründe işte müşteri mesela şey diyebilir.
Ya satın alırken şöyle bir sayfa karşıma çıkıyordu, bu beni zorlamıştı gibi işte dönüşler de gelebiliyor. Hemen o sayfalarda düzenlemeler yapılır ki diğer müşteriler etkilenmesin gibi sistemler var. Ekstra olarak da HubSpot'un şöyle bir verisi var. Müşterilerin yüzde doksan altısı olumsuz bir durumu özür dileyerek düzelten şirketlerden satın almaya devam ediyor. Yani müşterilerin sorunlarını hızlıca çözmeniz aslında müşterileri daha fazla elde tutmanıza yarıyor. Peki nasıl böyle bir şey oluyor? Hani müşteri niye özür dileyen şirketlerden daha fazla satın alıyor? Burada her zaman müşteri bizden kendisini yukarıda görmesi gerekiyor. Yani müşteri kendisini özel hissetmesi gerekiyor ki ekonomik durumundan size bir bütçe verebilsin. Yani dediğimiz gibi müşteri olmazsa aslında şirket hani yok. Yani müşteri yoksa satış yok. Sat, satış yoksa para yok. Para yoksa da siz bu işe devam edemezsiniz. Hani her şey aslında bu üç denkleme bağlı devam ettiği için müşteri deneyimine çok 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 değer veriyoruz diyebiliriz. Ekstra olarak da bu anketlerle müşterilerden aldığınız yorumları müşteriler organik olarak yani web sitenizdeki yorumlar sayfasında da yazdığı zaman satışlarınıza önemli bir etkisi bulunuyor. Burada da gördüğümüz rakamlar gibi yani tüketicilerin artık yüzde doksan beş satın alma yapmadan önce yorumlar okuyor. Hatta yüzde kırkı en fazla üç müşteri incelemesini okuyor. Yani bir yerden sonra ilk siparişi veren kendisinin olmadığını düşünmeyi herkes istiyor. Ta, tabii ki bunu belli yazılımlarla da yapıyoruz ama hani ekstra olarak sizin hani uzun vadeli bir şey olduğu için burayı başlangıçta yazılımlarla yapsanız da ondan sonra gerçek müşterilerin buraya dönüş vermesi çok çok faydalı olacaktır. Bu yüzden buranın genel sistemini çok güzel kurmanız gerekiyor. <clears throat> Diğer adıma gelecek olursak referral adımı. Yani referans kurgularının etkili bir şekilde çalışmasını sağladığımız yer. Burası bizim kullandığımız sistemlerde genel olarak ne üzerinden devam ettik biz? Sorular ve cevaplar. Burada sorulacak soru şu. Müşteriler ürününüzü veya hizmetinizi kullanmadan önce kendileri hakkında nasıl hissediyorlardı? Artık nasıl hissediyorlar? Ve sizi çevresinde rahatlıkla anlatması için siz neler yapabilirsiniz? En önemli ilk sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi burada referans kurgularının etkili bir şekilde çalışması için sizin belli çalışmalar yapmanız gerekiyor. Burada ödüller olabilir, taktiksel çalışmalar olabilir, işte vereceğiniz kuponlar olabilir. Yani güçlü teklifler, güçlü kuponlar her zaman müşterilerin aklında kalıyor. Ya işte ürün diyelim normalde şu kadar. Ya ben şu kadar aldım. Tamam ben bunu tavsiye edeyim. İşte bu üründen zaten ben memnun kaldım. Şirket hala benimle bağlantıya geçiyor. Bu bir önceki adımların hepsinin sıralı bir şekilde devam ediyor burası. E şirket hala benimle bağlantıya geçiyor. Demek ki bu adamlar gerçekten bu işi güzel yapıyor dediğimiz yer burası aslında. Buranın temeli şuna dayalıyor. Müşteriniz var ve bu müşteri sayesinde başkalarına nasıl müşteri kazanabilirsiniz? Her zaman bu işte yukarıda verdiğimiz bu Dropbox örneğini hani o tekrar hani bakacak olursak müşteriler ilk geldiklerinde referans programıyla hani başarıya ulaştıklarını hani bir hissetmeye başladılar. Çünkü yani müşteri normalde bir depolama alanı kazanacaktı. Arkadaşının linkiyle gel, geldiği için ekstra kazandı. O zaman o arkadaşı da başkasına tavsiye ettiğinde hem kendi kazanacak hem arkadaşına kazandıracak.
Gibi bir sadık müşteri kitlesi kurgusu tamamen aslında bu güzel örnekle çok örneklenmiş oluyor. Ki satışlara o şirketin büyümesinde yüzde üç bin dokuz yüz etki etmişti. Genellikle referans sistemleri satışların yüzde altmış derecede arttırılmasından fayda sağlar. Bu Dropbox örneği bunu çok güzel yapan şirketler arasından bir tanesi. Diğer seçenek ne peki? Hani biz bunu diyelim yapamadık. Diğer bir seçenek de aslında müşterileriniz için sadık bir online topluluk kurmak. Yani müşterilerinize yorumlarını yapabilecekleri, sorular sorabilecekleri, topluluktaki diğer kişilerle bağlantıya geçebilecekleri bir sosyal alan oluşturmak. Bu bir Instagram sayfası olabilir, bir blog sayfası olabilir, bir işte müşteri satın alımından sonra yönlendirilen bir sayfa olabilir. Burada aslında ya yapmak istediğimiz şu. Gene karışık bir ürün sattığınızı düşünelim. Müşterileriniz sizden duyamadıkları, size soramayacakları ya da işte size konuşamayacağı şeyleri diğer müşterilere sorarak kendi aralarında bir aslında bir sizin kitleniz haline gel, hani gelmeye başlıyorlar müşteriniz. Sizin hayranınız olmaya başlıyorlar. Çünkü bu ne işe yarıyor? Peki bunu hani tamam bir diyelim bir blog oluşturduk. Bir işte soru cevap bölümü oluşturduk bu sayfamızda ve müşteriler burada kendi aralarında konuşuyor. Yavaş yavaş siz marka olarak satın alımdan önce müşteri sizden yukarıdaydı. Satın alımdan sonra siz bu süreçle beraber kendinizi müşteriden aslında bir adım yukarı koymaya çalışıyorsunuz. Bu da sizin müşteriden üstün olduğunuz, tabii ki üstün değil, her zaman müşteri daha üstün ama üstün görünme sebebimiz şuna yarıyor. Bizim diğer tekliflerimizi de satabiliriz. Biz müşterilere diyelim bir referans kurgusu yaptık ve belli bir çalışma yapıyoruz. Artık müşteri bizden reklamda görüyor, mağazada görüyor, para veriyor, ürün alıyor, destek alıyor, destek almaya devam ediyor, anketler alıyor, geri bildirimler veriyor. Yapan çok az kişi olduğu için aslında hani sizin markanızın hani savunucusu haline gelmeye başlıyor. Bir arkadaş grubuyla otururken siz diyelim mesela bir yirmi beş otuz dört yaş aralığında bir kadına bir mutfakta bir ürün sattınız. Şimdi bu kadın kendi arkadaşlarının arasında diyelim misafir olarak geldiler evlerine ve o ürünü gördüler ya da görmediler. O ürünle kadın bir şey yaptı ya da yaparken kadını izlediler. Şimdi kadın bu ürünü gördüğünde aslında orada söyleyeceği cümleleri biz burada anlatmaya çalışıyoruz müşteriye. Hani bak sen birisi geldiğinde senin yanına veya bizim ürünümüzü gördüğünde sen bunları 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 söylemelisin. O kadar memnun kalmalı ki bizden. Orada anlatacağı cümleleri bile müşterinin aslında beynine biz entegre etmeye çalışıyoruz. Şimdi burada şunu düşünebiliriz. İşte müşterinin arkadaşları geldi evine oturuyorlar diyelim. Müşterinin burada işte bu ürünü nereden aldın? Ya bilmiyorum, bir internet sitesinden aldım. İnternetten aldım demesi var. A B C şirketinden aldım. Çok güzel bir indirimle almıştım aslında. Hatta arkadaşlarıma da şöyle bir indirim yapabileceklerini. Siz de beğendiyseniz ürünü ben size yardımcı olurum. Gerekli kişinin adresini, mailin numarasını veririm. Siz de onunla bağlantıya geçip indirimli alabilirsiniz demesi bizim için ücretsiz reklamcılığın en güzel çalıştığı yer. Bu da çünkü Diyelim o müşterinin, biz o müşteriyi elde etmek için diyelim yirmi dolar para harcadık. Fakat yanındaki dört kadına satış yapmak için hiç para harcamıyoruz. Ekstra olarak onlar da indirimli elde ettiği için onlar da kendi arkadaşlarını anlatmaya başlıyorlar. Gibi bir sistemle aslında biz bu referans programlarımızı kurarak satışlarımızı destekliyoruz. Geleceğimiz adım beşinci adım revenue, yani gelir adımı. Biz burada tamamen sattığımız bu ürünlerin, yani ürünler için oluşturulan mevcut müşteri kitlesinden elde ettiğimiz geliri nasıl maksimuma çıkartabiliriz? Bu tamamen çalışmalarımızı bunun üstünden yapıyoruz. Peki şimdi biz diyelim bir ürünümüz var. Şurada dropshipping yapıyoruz. Gene dropshipping sisteminden anlatıyorum. Dropshipping yapıyoruz. Burada sattığımız bir ürünümüz var. Biz burada ürünümüzü hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Yani müşterinizin bu çözdüğünüz probleme ne yönelik, işte neydi mesela örnek bu videodaki verdiğimiz problem? Mutfağımızdaki bizim doğrayıcı sattık ve müşterinin parmaklarının kokmasını engelliyoruz. Şimdi burada buna yönelik, bu probleme yönelik yan ürünler ve küçük ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Ki müşteriyi bir kez kazandıktan sonra aslında çapraz satışlarla kazandığımız parayı maksimuma çıkartmaya çalışıyoruz. Yani alışveriş sepet ortalaması yükseltme dediğimiz o metrik burada çalışıyor. Yani siz müşteriye normalde kırk dolarlık bir ürün sattınız. Fakat işte satıştan sonra karşısına bir sayfa çıkarttınız. Sayfada da işte kırk dolarlık bizden bu ürünü aldınız. beş dolara da şu ürünümüz var. Bu ürünle beraber kullanımınızda çok faydalı oluyor dediğiniz yer tamamen burası aslında. Devamında aslında bu noktada geliştireceğiniz sistem müşterilerin hani satın alacağı ürünlerin daha düşük maliyetli olması yönünde de olabilir. Yani daha küçük fiyatlı ürünler satabilirsiniz. Daha pahalı varyantlarda satabilirsiniz. Burada aslında kullanılan genel sistem şöyle olur. Diyelim mağazanızda sizin belli başlı ürünler var ve belli bir ürününüzün ortalama fiyatı diğer ürünlerden çok yüksek. Trafik küçük üründekilere çekilir. Ondan sonra sizden satın alan müşteriden satın alım sayfasından sonra bir sayfaya yönlendirilir. Bu karşısına çıkan sayfada sizin pahalı varyantınız karşısına çıkar müşterinin. Artık sizden zaten bir satın alım yaptığı için ve sizi tanıdığı için bu sefer buradaki ürünü alma ihtimali daha yüksek olur. Soğuk trafikten gelen bir müşterinin yerine bu kişinin sizden bir ürün alması daha daha karlı olur. Ve aslında müşteri için de daha güvenli olur. Bu yüzden aslında genel bir satış kurgusunu yaparken en işte müşteriyi web sitemize nasıl çekeceğimizden tutun da müşteriden aldığımız parayı nasıl o daha çok arttırabiliriz'e kadar tüm çalışmanın yapıldığı ve aslında bizim en çok dikkat ettiğimiz çalışmanın genel tablosu bu. Bu tablo üzerinden zaten bir diğer videolarda işte Lean Canvas'ları vesaire de gösteriyor olacağız. Genel müşteri kurgusu için çıkartabileceğiniz beş adım bunlar. Siz de kendi mağazalarınız için bunu çıkartmadan bu videonun hani sonlandığını düşünmeyin. Havada kalmasın bu şey, bu video. Ee, genel olarak ben müşterimi nasıl yakalayabilirim, nasıl elde tutabilirim, nasıl işte daha iyi bir destek sunabilirim, nasıl aktifleştirebilirim ve nasıl daha çok para kazanabilirim müşterimden dediğiniz adımları bir kağıt alın ve bu, bu kağıda kendi ürünleriniz için, kendi şirketleriniz için listeleyin. Listeledikten sonra zaten diğer videolarımızı seyrederseniz o videolarda da genel tablo kurgularının nasıl yapıldığını görebiliyor olacaksınız. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler.